Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sallim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kubur. Allahümme ebliğ ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike mesteda'tu a'udhu bike min şerri ma sena'tu ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Amin, amin velhamdülillahi rabbil alemin. Aleyna aleyküm selam kardeşlerim, cümleten bu yayınımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, sahih bilgilerle bu tür bilgilerin daha fazla kardeşlerimize ulaşması için hayırlı akşamlar, cümleten hoş geldiniz. Bu tür bilgilerin, bu tür yayınların öne çıkması için, daha fazla ehl-i sünnete ulaşması için yayınımızı paylaşmanızı, sosyal medya hesaplarında paylaşmanızı, yorum ve beğeni, abone olmayı sizden istirhamımdır. Sahih bilgilerle ve sahih kaynaklarla Allah'ın izniyle bu yayınlarımız, bu beden, bu ruh dünyada kaldığı müddetçe bu tür bilgileri bu kanal üzerinde kardeşlerimizle paylaşacağız. İster bizi sevenler olsun, isterse sevmeyenler olsun. Hiçbir kesinlikle önemi yoktur. Bizi beğenir veya beğenmez. Bizim gayemiz bu değil. Bir yerde bir yanlışı öğrenmiş veya yanlışı doğru olarak öğrenmiş. Bizim maksadımız iman eden kardeşlerimizi o yanlıştan döndürmek ve o yanlışa bir daha kendisini, meylini kırmaktır. Onun için aleyna aleykümselam, hayırlı akşamlar, Allah razı olsun. Evet, yayınlarımızı beğenip beğenmeme önemli değil. Bizi sevip sevmemeleri de önemli değil. Ama Allah için biz bu ilmi anlatacağız. Büyücülerden, medyumculardan, şeytanın hizmetkarı olan, evet, büyü ilmini bir kılıf uydurmuşlar ve buna şeytani ilim demiyorlar. Bu şeytani ilme bir isim buluyorlar. İşte etkili dua, aleyna aleykümselam cümleten hoş geldiniz. İşte etkili dua, sırlı dua diye sanki İslam'ın Kur'an ve sünnet çizgisindeymiş gibi o büyü ilmini, evet, müminlere aşılamaya başlamışlar. Bizim amacımız onların bu yanlışlarını deşifre etmek ve kardeşlerimizi onların hilelerinden, tuzaklarından uzak kılmaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, 520 bin gerçekten şu anki durumda korkunç bir rakam. Bu fakir olsun, zengin olsun fark etmiyor. İsterse 10 bin kat yine 520 bini olsun. Bunun rakamın önemi yok. 1 lirada olsa, bakın kardeşlerim, burada bizi 2020'den beri takip eden kardeşlerimiz var. Biz kesinlikle hiçbir şekilde neden işlem yapmıyoruz? Önce bizim amacımız buydu. Evet, bu kanalı açarken insanlardan para talep etmek veya işlem yapmak değil. İnsanların kendileri, kendi elleriyle, aleyna aleykümselam cümleten hoş geldiniz. Kendi elleriyle yapabilecekleri işlemi anlatmak. Sadece herhangi bir sıkıntıya düştüğü zaman hemen bir hocaya gitmesi şart değil. Kendileri bu ilmi öğrenecekler. Az olsa çok olsa en azından nazar olsun, büyü musallat olsun, kendilerini kendi koruma altına almaları için biz bunu Allah rızası için açtık. Onun için <coughs> sağ olsun çok talep geldi. Adresimizi isteyenler oldu. İletişim numaralarımızı isteyenler oldu. Biz bunu hiç kimseye vermedik. Herkesi aynı terazide tuttuk. Kimseye karşı bir ayrımcılık yapmadık. Onun için bu insanların bu şekilde hallerini gerçekten şahit olduk. Sosyal medya üzerine takip ettik. Bakın kardeşlerim, ve son zamanlarda son bir senedir şahit olduğumuz başka bir konu var.
Daha 18 yaşına gelmemiş insanlar var sosyal medya üzerinde. Facebook, Instagram, Twitter veya YouTube üzerinde işte medyum hoca diye veya medyum filan filan hoca diye hesap açıyorlar. 18 yaşına gelmemiş hiçbir İslami birikim, ilmi yoktur. Ve insanlar ve biz bu insanların hesaplarını bakıyoruz böyle. Binlerce yorum, binlerce talep. Hocam bana da dua eder misin? Aslında karşınızdaki kişi hoca da değil, yetişkin de değil ve sadece daha ergenlik çağına gelmiş normal bir çocuk. Ve insanlar bu şekilde kandırarak paralarını alıyorlar. Ve bu insanlar Allah'tan zaten korkmuyor. Ve sadece onlar değil, 50 yaşında, 40 yaşında, 30 yaşında olan kendini hoca diye tanıtırıp sosyal medyada milyonlara yakın sayfalar var. Dikkat edin. Önünüze çıkan her duayı almayın. Dua diye almayın. Dua olmayabilir. Duanın harflerini değiştirirler. İçine şeytan çocukların isimlerini, büyü harflerini koyarlar. Farkına varamazsınız. Çünkü daha önce okumadınız, bilmediniz. Dua diye başlık atarlar ve siz de buna kanarsınız. Evet, biz sohbetimize geçelim. Kıymetli kardeşlerim. Evet, sohbetimiz Kehyail Aleyhisselam'ın sırlı ilmi hakkında olacaktır. Evet. Ve gizli perdeleri açan ve bu esmanın ayrı ayrı özellikleri var. Bu mübarek ismi şerifin bazı özellikleri. Bir işe karar vermede vesvese edenler. Evet, bir işe de vesvese edenler, yani çok kararsız olan insanlar için diyorum bunu. Bu mübarek ismi celili günde 1000 defa okursa karar verme gücü kazanır ve böylece doğruyu seçmiş olacaktır. Evet, evimizin dört ciheti yani dört köşesi 7 gün boyunca 70 defa bu esma okunursa kayıp olan veya evi terk eden kimse evine Allah'ın izniyle dönecektir. Bu esmayı okumayı sürdürenler unuttuğunu hatırlama gücü kazanacaktır. Ve bazı gizli havvas ilimleri sırrına vakıf olacaktır. Bunu ne yapacak? Evet, günde 1000 defa. Gizli havvas ilminin sırlarına vakıf olmak için günde 1000 defa okunacak. Çocuğunu zayi etmekten endişe duyan, yani hamile bir bayan sağ elini karnının üstüne koyacak, bu ismi celili 99 defa okuyacak. Allah Celle Celaluhu Tebareke ve Teala o çocuğunu zayi etmekten koruyacaktır. İşlerine bu ismi şerifle başlayan o işte Allah'ın izniyle başarıya ulaşacaktır. Bu ismin tesiri çoktur. Evet, çok merak ettiğiniz gerçekten aile dostu arkadaşınızı yıllardır göremiyorsunuz. O insanı rüyada görmek için ne yapacağız? Bu esmayı gün içinde 1000 defa okuyacağız ve Allah'ın izniyle o kişi rüyamıza gelecek ve nerede olduğunu müşahede edeceğiz. Bu mübarek ismi 1000 defa kim zikrederse, zikrederken de <clears throat> üzerine de tam kimya için mürekkep iksiri atılırsa, sanatta herhangi bir maden, bakır, demir ve kurşun üzerine atılırsa, zahiri ve batini ilimlere muvafık olacaktır. Ve bu işte arif olmak kolay değil. Bu esmanın vefki şerifini yazıp üzerinde taşıyan ve her gün bu esmayı kıymetli kardeşlerim 285 defa okuyanın, yani adet haline getirenin her teşebbüsünde muvafık olacaktır. Her işinde muvafık olacaktır. Ve öğrenci olan bu ismi şerifi virt edinirse Cenab-ı Hak ona alakadar olduğu mevzularda büyük bir fikri inkişaf edecektir ve göz perdesi açılmaya başlayacaktır. Ve kitap yazarı bu ismi günde 285 defa okur ve kitap yazmaya başlarsa Allah'ın izniyle maddi ve manevi yardım kendisinde alıkonulmayacaktır. İçinde belirsiz hastalıklara kıymetli kardeşlerim, belirsiz hastalıklar, teşhis konulmayan hastalıklara müptela olan bir kişi ne yapacak? Bu ismi şerifi günde 285 defa bir bardak suya, içme suyuna okuyacak, nefes edecek ve o suyu 72 gün boyunca devam edecektir. Allah'ın izniyle o hastalıktan kurtulacaktır. Ve ikincisi olarak öksürük, evet, kürdeşen hastalığına yakalanmış kardeşlerimiz. Öğrenci bunu Allah'ın izniyle 285 defa okusun. Evet, 285 defa okusun. Ve 1000 defa okursa daha etkisini çabuk gösterir. Kürdeşen hastalığına, evet, her türlü sivilce hastalığına müptela olan, boğaz ağrısı, ses kısıklığına yakalanmış kardeşlerimiz ne yapacak? <clears throat> 41 gün boyunca bu esmayı günde 285 defa okuyacak. Bir bardağa bir yemek kaşığı elma sirkesini bırakacak ve üzerine de ılık su koyup 285 defa bu esmayı okuyup her sabah aç karnına o sudan içerse Allah'ın izniyle ses kısıklığı, boğaz ağrısı, guatr hastalık olanlar Allah'ın izniyle o hastalıktan kurtulacaktır. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz <clears throat> hangi esma üzerineydi? Ya Mubdi Celle Celaluhu. Siz okurken Ya Mubdi olarak okuyun. Dünkü sohbetimizde de bazı esmalar hakkında konuştuk. Esmaların başına ya harfi nida, çağırma, talep etme, isteme anlamındadır. Ya Mubdi olarak okunur. Bu akşamki sohbetimiz Ya Mubdi Celle Celaluhu esmasının hakkındaydı. Mubdi ve El-Mu'id isimleri birlikte okumayı sürdürenler hafızası o kadar açılacak ki insanların okuyamadığı, göremediği, hafızasında tutamadığı şeyleri kendisi hafızasında tutmaya başlayacaktır. Evet, kaç defa okuyacak kıymetli kardeşlerim? Günde 99 defa Ya Mubdi, Ya Mu'id esmasını beraber zikredecek ve bunları Allah'ın izniyle zekası bir inkişaf yaşayacaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, bu tür bilgilerin daha çok olması için günde 1 veya 2 veya 3 daha fazla da olabilir. Günde 2-3 tane yayının olması ve daha ileri taşımamız için kanalımız şu an gerçekten çok küçük bir rakamda gidiyor. Yani abone sayısı diğer kanallara istinaden şu an çok küçük. Yani çok kişi bilmiyor, takip etmediği için. Kanalımızı sosyal medya hesaplarınıza sizden istirhamım paylaşmayı, abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bu ilmin yavaş yavaş dersini almak isteyen, bu yolda ilerlemek isteyen öncelik şartımız Kur'an-ı Kerim'e hakim olacaktır. Kur'an-ı Kerim okumayı, anlamını iyi bilmesi lazım. İslami ilimlere en az, en az dediğimiz kriter 6-7 sene en azı, en çoğu yani minimax olarak dediğimiz medrese hayatı 13 seneden aşağı olmayacaktır. En azında bu duaları sadece öğrenmek amacıyla Kur'an-ı Kerim'ini öğrenecek, Kur'an-ı Kerim'i yüzüne okumayı ve en az ezberinde bir 40 hadisin olması gerekiyor. Çünkü bir Müslümanın en azından bir donanıma sahip olması gerekir. Ve biz bunu bu esmalar bittikten sonra Allah'ın izniyle ne nasıl yapılır? Havvas ilminin çeşitleri nelerdir? Havvas ilminin büyü ilmi ile arasındaki fark nedir? Evet kıymetli kardeşlerim. Havvas ilmi gerçekten Bugün baktığımız zaman evet, medyumculuk, medyumlar kesinlikle bizim en çok karşı olduğumuz konu budur. Kesinlikle medyumlarda işlem yaptırmayın. Kesinlikle ve kesinlikle. Çünkü medyumlar havvas ilmine sahip, vakıf olan kişiler değildir. Onlar son zamanlarda çaresiz, aciz ve kendini yönetemeyen kişilerdir. İnsanlar nasılsa bu tür şeylere daha çabuk kanıyorlar ve inanıyorlar. Ve insanlar üzerinde bir çıkar, yani bir gelir hesabını yapıyorlar. O insanlar hiçbir işte çalışmazlar, hiçbir gelir kaynakları yoktur. Medyum, işte havvas şöyle veya böyle isimler kullanıyorlar. Sağda solda sadece kopya çekerek insanlardan para talep ederek tedavi edeceklerini iddia edenlere kesinlikle ve kesinlikle inanmayın. Onlar önce harap olmuş ve tahrip olmuş imanlarını tedavi etsinler. Evet kıymetli kardeşlerim, sahih bilgilerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Rabbim rızası sizler ve bizler üzerine olsun. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.